Gündemimiz biliyorsunuz ekonomi. Gelen zamlardan dolayı sürekli ekonomi. Ve hiçbir şekilde gündem değişmiyor. Ekonomiden başka bir şey konuşamaz olduk.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin gündeminizde ne var?
Vallahi bizim gündemimizde şöyle bir şey söyleyeyim. Ekonomi yani dediğimiz zaman normalde bazı şeylerin eee, parasal olarak indirime düşmesi lazımdı sonuçta bu seçimden sonra. Ama maalesef ki seçimden sonra tam tersi, yani ters köşe oldu. Tabii ki reis baba sağ olsun bizlere tam böyle gençlere güzel bir şey yaparken aksine gençlerin önünü kapatarak hepimizin e, hayat mücadelesine bayağı bir yani böyle bir sarfta bulundu. Bunun için Allah hepimizin yardımcısı olsun diyelim yani. Ekonomi de bizi alıp götürecek yüksek ihtimal böyle.
Gençler ne düşünüyor şu anda? Gençlere bakıyoruz, soruyoruz. Yurt dışına gitmek istiyorum diyorlar. Hayalleri yurt dışı olmuş. Eskiden burada arabamı alayım, evimi alayım, evleneyim, yuvamı kurayım derdindelerdi. Şimdi bu tür şeyleri göremiyoruz pek.
Evet, ben mesela Aralık Ocak'ta ben gidiyorum.
Nereye?
Almanya'ya gideceğim ben de.
Neden gidiyorsunuz?
Türkiye Türkiye'likten çıktı çünkü. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yani burada eskiden, geçen seneden örnek vereyim ben. Ekmeği aldığımız dört lira, şu an mesela ekmeği on T L'ye alıyoruz. Örnek veriyorum mesela en basit örneği herkesin başına mesela herkes de neredeyse baksan Türkiye'de yüzde seksenler hepsinde araba var. Ee, geçen sene baktığımız zaman yirmi, on, on sekiz yirmi arası bir mazotun, benzinin fiyatıydı. Şu an baktığın zaman otuz yedi T L mesela. Yani böyleyken sence kim Türkiye'de? Yani sana soruyorum, sen Türkiye'de durabilir misin yani bu vakit? Yani
Ya bana teklif etseler ben de gitmek isterdim.
ben o yüzden ben gidiyorum. Burası da
Tabii ki burası bizim toprağımız, burayı terk etmek istemeyiz ama hayat şartları...
öyle. Ne zaman ki indirim olursa ben o zaman gelirim. Ben mi? Ben Mardinliyim. Yo, ben Almanya'ya gideceğim.
Suriyeliler gider mi abi? Suriyeliler gitmem diyor.
Abi Suriyeliler zaten gitmez. Suriyelilerin burada hepsi yarı fiyatına şeyler alıyor.
Burası Suriyelilerin olmuş zaten. Türkiye Suriye olmuş.
Suriyeliler dükkana gittiği zaman ekmek üç liraya alıyor. E Suriyeliler bir yere bir yere gittiği zaman kartları var. P T T'ye gidiyorlar. Her pazartesi günü P T T'de kuyruk var. Hepsi Suriyeliler para alıyor. E bize niye bunu yapmıyorlar? Biz niye burada ikinci sınıf vatandaş olduk şimdi? E onun için maalesef ki Aralık'ta ben de gidiyorum.
Teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Allah yardımcımız olsun inşallah bu şekilde.
Teşekkür ederim abi.
Kim gitsin biliyor musun? Başımızdaki önce gitsin.
Evet. Eski ekmek yesin, yeni bir ekmek yesin.
Başımızdaki gitsin önce.
O istifa etsin.
He, gitsin. Gitsin ya. Bu arada beni takip edebilirsin. Ben de sahneyle uğraşıyorum.
Eyvallah.
Selim Aktan Müzik olarak takip edebilirsiniz Instagram'dan.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Abi ekonomi çok kötü. Memnun değiliz. Başta kimse yok. Yerine gelecek de kimse yok. Bu gidişle sonumuz perişan. Halimiz hal değil.
Bizi bu duruma düşüren herkese yazıklar olsun. Umarım gün yüzüne gideriz. Büyük bir mülteci sorunumuz var. Adım atıyoruz. yirmi tane mülteci. Adam gelmiş diyor ki yok işte din bitecek, yok o olacak mı? Peygamber Efendimiz vefat etmiş, din bitmemiş. Anladın mı? Bu saatten sonra kim giderse gitsin din bitmez. İslam her zaman yaşar. Mülteci sorunumuz var, ekonomik sorun var, sağlık sorunu var, adalet sorunu var. Bunların düzeltilmesini istiyoruz. Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler efendim. Çok sağ olun.
Olarak iyi bir yöne gittiğini düşünmüyorum.
Ne olacak? Nereye gidiyoruz?
Onu ben de bilmiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz bu ekonomi hakkında? Vatandaşlar
Yani sadece yani şu anki monoton düzlemde gitmeye çalışmaktan başka bir durumumuz yok çünkü öğrenciyiz. Yani pek bir şey değiştirmiyor.
kaçıncı sınıftasınız?
Ben mi? Üniversite ikiye geçeceğim artık.
Okulu bitirdikten sonra bir gelecek görebiliyor musunuz kendinizde?
Hayır. O yüzden zaten yurt dışına yönelmeyi düşünüyorum.
Bütün gençler yurt dışına gitmek istiyor, istediğini söylüyor bize. En çok bunun sebebi iş bulamamak mı ya da bulduğunuz işte karşılığını alamamak mı?
Büyük ihtimalle kendilerine daha iyi bir gelecek sunabilmeleri. Yani bu kadar. <laughs> Teşekkür
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ne olacak böyle?
Böyle, böyle, böyle eğer giderse batacağız. Böyle gidersek, böyle bir şey olursa batacağız. Bir saniye.
Dibi bulduk zaten şu an.
Aynen öyle. Ben her zaman ben yanımda kupa kızı taşırım. Ne olur ne olmaz şans getirsin diye. Olmuyor hocam. Bak otuz liralık iddia oynadım, iki yüz elli lira. Gelirse gelir, gelmezse de battık.
Bir de papazı denesen.
Papaz mı? Olmuyor işte. Olmuyor. Üstüne basacağım. Asgarası oynayacağım. Yeter artık.
Papazlar Amerika'da.
Aynen öyle.
Eyvallah, iyi akşamlar. Nedir abi şikayetiniz?
Şikayet yani bu zam geldi, kimse doğru eve bir şey götürmüyor. Markette ev sahibiler yani kira keşke asgari ücret üç milyar olsaydı, kira bir milyar olsaydı. Şimdi asgari ücret on beş milyar olsa geçim olmuyor. Bu eski hükümet istifa etsin, yeni bir hükümet gelsin. Yani bu eski hükümet istifa etmeli lazım.
Zamlardan mı şikayetçisiniz efendim?
Evet, zamlar şikayetçiyiz. Yani evet, geçim olmuyor.
Kiracı mısınız? Ne kadar kira veriyorsunuz?
dokuz milyar kira veriyorum. dokuz milyar kira veriyorum ve şikayetçiyim. Yani yok.
Emekli misiniz? Çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum. Yani geçim olmuyor. Bu hükümet istifa etsin, yeni bir hükümet gelsin. Yani Allah'tan korkan bir tane hükümet gelsin. Bu Allah Ekber diyor, maalesef dini kullanıyor. Yani gerçekten yani Allah'tan korkan bir tane hükümet gelsin. Bu hükümet istemiyoruz. Yani gerçekten geçim olmuyor, olmuyor, olmuyor. Nereye kadar gidecek?
Tek mi çalışıyorsun abi?
Ben oğlum çalışıyoruz. O ayrı, ben ayrı.
Nasıl olacak efendim?
İnşallah sonu hayırlı olsun. Yani bu hükümet gerçekten Türkiye batırdı.
Yani Türkiye batırdı. Yani Türkiye hiçbir şey kalmadı. Bir çay önce beş tane çay yirmi beş milyon. Bir tane çay beş T L olur mu ya? Ah, bayağı ekmek götürüyorum eve, evde ben oğlum yiyorum. Yani geçim çok zordur. Yani gerçekten yani olan gariban oluyor. Bu hükümet istifa etse yeni bir hükümet gelsin.
Türk vatandaşları geçinemiyor, çok zor durumda diyorlar.
Evet, evet çok gerçekten çok zordur.
Bunu da biliyoruz, biz de biliyoruz.
Yani geçim olmuyor. Beş ay, üç aydır ben bir kilo et eve götürmedim. Ee, geçim zordur.
Teşekkür ederim abi.
Haydi Allah'a emanet. Bu hükümet istifa etsin, yeni bir hükümet gelsin. Bir milyar markete gidiyorum, dünya kadar, dünya kadar şey alıyorum. Şimdi bir milyar gidiyorum, hiçbir şey alamıyorum. Bazı yere bırakıyorum. Geçim olmuyor.
Şikayet etsek de etmesek de duyan yok, gören yok. Yapacak bir şeyimiz yok.
Ama Allah'tan korkan kim Allah için kim söylese Allah Ekber gerçek söylesin. Yani gerçekten Türkiye gitti gitti. Türkiye gitti, yani bir hükümet gelsin. Allah'tan korkan.
Düzelir mi efendim bu zamlar, bu şeyler? Ekonomik sıkıntılarımız çözülebilir mi?
Ya bu zamana kadar yani çözülmedi. Bundan sonra da biraz zor gibi geliyor bana.
Neden Türk vatandaşları bu şekilde düşünüyor efendim?
Ama her gün mesela yani bir markete gidiyorsun, her gün değişiyor. Yani bugün aldığını iki üç gün sonra gidiyorsun, farklı alıyorsun. Yani e, dolara bağlıyorlar ama milletin doları var mı onu da bilemem. Yani anca millet karın tokluğuna uğraşıyor. Ben emekliyim. Aldığım maaş mesela, al, çocuğum var, istediğim mesela torunum var. İstediğimi alabiliyorum mu? Alamıyorum.
Bir milyar sekiz yüz kira veriyorum, şimdi dokuz milyar kira veriyorum.
Yani beş altı yüz lirayla yani markete gittiğin zaman elin boş geliyorsun eve ve borçlu çıkıyorsun. Yok, hayat şartları zor. Yani e, düzelse keşke düzelebilse. Yani ben bunu şöyle candan istiyorum. Bütün herkes, esnaf da şikayetçi, emekli de şikayetçi, herkes şikayetçi. Yani yetersiz olduğu için. Bilmiyorum, iyileştirme yapacağız diyorlar. Ne kadar iyileştirme yaparlar onu da bilemiyorum.
İyileştirmeyi keşke zamanında yapsalar. Çünkü yapana kadar hep zamlı ödüyoruz biz her şeyi. Aldığımız her şeyi zamlı ödüyoruz.
Haklısın, ben şu ana kadar mesela hep onu e, savundum mesela. Yani niye bu duruma gelene kadar mesela hiç mi yani görünmedi? Milletimiz hiç bunun farkına varmadı mı gelecek için yani? Bizler hadi bir derece diyeceğim, şu masumların geleceğini ben düşünüyorum. Gençliğin de yani geleceğini düşünüyorum. Hadi ben gelmişim yetmiş yaşına, kurtarışa yapmışım. Ama gerideki kalan çoluğumuz çocuğumuzun önü açık olacak mı? Acaba kendilerini idare edip bakabilecek mi? Yani şu anda çok zor. Ben mesela aileme mesela destek olayım diyorum ama aldığım e, kaç para asgari şey olarak biliyorsun ne kadar verdiğini. Yetersiz. Ben onu harcayacak olsam inanır mısın iki günde harcarım.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi inşallah hayırlısı olsun. Başka bir şey diyemiyorum. Önümüzü de artık ömrümüz varsa görür müyüz <laughs> görmeyi bilemiyorum.
Yani yaşına başına almış insanlar bu şekilde düşünüyor ama gençlerimize bir sorduğumuzda biz önümüzü göremiyoruz diyorlar.
Ama işte zaten gençler için bak biraz önce ne dedim? Onların geleceği var. Bizler artık belirli bir zamana geldik. Bizim zamanımız çok çok güzeldi. Keşke o zamana dönebilsek. Yani şimdiki devirde artık çocukların yani hakikaten de ben mesela bir şey alacağım zaman duraklıyorum. Kızım diyorum bak onu alamayız. Çünkü neden? Hayat şartları zorluyor artık yani.
Belli bir dönemler, yani sizin döneminizde de böyle zorluklar olmuştu. altı sene bu Kıbrıs'a müdahaleden dolayı bu kadar olmuş muydu?
Tamam o zaman değil. Hayır. Şimdiki gördüğümü bak şu ana kadar mesela şimdiki gördüğümü görmedim. Doğruyu söyleyeyim yani. Görseydim söylerdim ama o zaman gene mesela tamam kuyruk vardı bilmem neydi ama istediğinde alabiliyordun gene iyi güzel. Mesela önceden beş on kuruş paranı mesela dersin ki hastalık parası koyayım. Artık hastalık parası değil de yeme parası bile yok. Ben e, parti de şey yapmıyorum. Yani oydu buydu parti ayırt etmiyorum. Önemli olan hayırlısı neyse başa gelecek olan kim olursa olsun. Şu andakına da ben şey yapmıyorum. Yeter ki millete, gençliği biraz önünü açsınlar, düşünsünler. Ben başka bir şey istemiyorum.
İnşallah abla. Teşekkür ederim ablacığım.
Yani öyle hayırlısı olsun her şey için ya.
Çok sağ ol. Sağ olun.
Yani dediğim gibi işte parti önemli değil. Hepimiz insanız, hepimiz kardeşiz. Bu toplumda yaşıyorsak hepimiz aynı. Hiç ayırt yok. Yani çocukların geleceği için ben bunlar için çok şey yapıyorum.
İnşallah hayırlı geleceklere sahip olurlar.
Ve sizler için de öyle. Sizler de aynı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.